Merhaba, ben Hürrem Canıtez. Bursa Teknik Üniversitesi'ne iki bin on altı yılında giriş yaptım. Polimer Malzeme Mühendisliği öğrencisiyim. İngilizce hazırlık eğitimimizin ardından bölüm derslerimize giriş yaptık. Aldığım bir senelik İngilizce hazırlık eğitimi, bölümümüz yüzde otuz İngilizce olduğu için hem dersleri anlamada, dinlemede hem de ödev yaparken literatür taraması yaptığımda çok yardımcı oldu. Bu yüzden okulumun hazırlık eğitiminden çok memnun kaldığımı dile getirmek isterim. dört senelik lisans eğitim hayatım boyunca hocalarımızla çok yakından görüşme fırsatı sağladık. Hiçbir zaman sorularımızı cevapsız bırakmadılar zaten. Her an ilgileri üzerimizde oldu. Derslerimizde uygulamalı yapacağımız projeler vardı. Bunları laboratuvarda gerçekleştirebildik. Laboratuvarlarda cihazları birebir kullanma şansı elde ettik. Bu da bize hayli tecrübe sağladı. Şu anda yürütücüsü olduğum bir TÜBİTAK projem var. Danışman hocamızla beraber yürütüyoruz bunu. Bölümümüzdeki dersler kapsamında dördüncü sınıfın ilk dönemi dört ay sektörde çalışma imkanı sağlayan Sektörel Eğitim Programı adlı bir çalışmamız mevcut. Sektörel Eğitim Programı kapsamında sanayideki bir firmada dört ay boyunca tam zamanlı çalışma fırsatımız var. Ben de bu kapsamda Salcılar firmasında çalışmaya başladım. Salcılar firması bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulmuş, kompozit üzerine çalışmalar yapan kurumsal bir firmadır ve sektörün ileri gelen firmalarından bir tanesidir. dört aylık S E P programı boyunca okulda öğrendiğim teorik bilgileri aslında burada pratiğe dökme şansı yakaladım. Cihazları birebir kullandım, projelerin içinde yer aldım. Yani bana verilen araştırma görevleri de vardı veya test yapmam gereken projeler vardı. Bunların hepsinin içinde aktif olarak yer aldım. Toplantılara katılma şansım oldu. Aslında birebir öğrenci gibi değil, mezun olmuş ve firmada çalışan bir personel görevi gördüm. Bu yüzden de S E P programının öğrenciler için çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Hem de S E P yaptığımız firmalardaki tecrübelerimizle daha kolay iş bulma imkanı sağlıyoruz. Çünkü yaz stajlarına oranla firmada daha fazla vakit geçiriyoruz. Alışma sürecimizi atlatmış oluyoruz. yirmi günlük yaz stajlarında firmaya alışana kadar belli bir süreç geçiyor veya işlere alışana kadar, ama dört ay bir firmada çalıştığınız zaman bir personel gibi tam zamanlı olarak bu aşamaları kolayca atlatmış oluyorsunuz zaten ve ortama adapte oluyorsunuz. Ben de S E P stajım esnasında firmada çalışırken daha mezun olmadan iş teklifi aldım. S E P sürecim bittikten sonra malzeme araştırma ve doğrulama mühendisi olarak Salcılar bünyesinde çalışmaya başladım. Kompozit sektörü gelişmeye çok açık bir sektör olduğundan dolayı mezun olduktan sonra iş imkanlarının çok fazla olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla ben de polimer malzeme mühendisliği okumayı seçmiştim.
Bölüme yeni giren arkadaşlara veya alt sınıftaki arkadaşlarımıza tavsiyem şu olacaktır. E, mutlaka okuldaki laboratuvarları kullanma imkanları varken e, kullanmalarını öneririm. Bir de okulumuz zaten hali hazırda desteklediği bir sürü TÜBİTAK projesi oluyor. Eğer TÜBİTAK projeleri yaparlarsa hem literatür taramasını öğreneceklerdir. Tabii ki bu ödev yaparken de e, lazım olan bir şey. E, hem tezlerini yazarken daha rahat yazacaklardır. Hem de e, üretim bakımından veya araştırma bakımından e, tecrübe sahibi olacaklardır. Ki bu da iş dünyasında birçok avantaj sağlamakta.